Bugün Roblox'ta Brainrot'ları birleştirip çok zengin olacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda Brainrot'ları birleştireceğiz. İlk Brainrot'umuzu şöyle aldık. Tipine bak şunun bak. Şimdi şunu da birleştirince ortaya bu çıktı. Evet, karpuz kafalı kaplan. Şimdi bundan para kazanacağız. Ha, şuraya basıp bundan bir tane daha alacağız. Sonra onunla birleştireceğiz. Hadi bakalım. So- diyor ki son Brainrot'u aç, bir sürpriz alacaksın diyor. Arkadaşlar bir ödül varmış. Burada da bir ödül varmış. Ödülleri bir alalım. Evet, yeni Brainrot'umuz şu. Şimdi bunu alalım. Bir dakika, niye bırakıyorsun ki elinden? Bununla birleştir, tamam. Bunu al. Bununla birleştir, evet. Bunu hatırlarsınız. Brainrot toplama oyunundan bunu biliyoruz zaten. Fırlatalım. Şunları bir birleştir. Bunlara tıklayınca da para kazanıyoruz arkadaşlar bu arada. Elmasları toplayalım. Şimdi bununla bunu birleştirelim. Bunu alalım. Lan niye bırakıyorsun? Gelsene oğlum. Bak. Gelsene şöyle. Dönünce düşüyor. Ha. Bunu böyle alıp bununla birleştirirsek bakalım ortaya ne çıkacak? Evet, çok garip bir yaratık çıktı ortaya. Git sen. Tamam. Şöyle döneceğiz. Şuradan alacağız. Tamam, bırak. Şimdi bununla bunu birleştirince ne çıkıyordu? Aynen bu çıkıyordu ortaya. Arkadaşlar biraz şuradan spamlayalım. Yok. Nerede o? Ha tamam. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bu oluşuyor. Bu elimizden düşmedi. Tamam. Bakalım ne çıktı ortaya? Evet. Ananas tilki. Çok saçma bir şey çıktı ortaya. Tamam. Şimdi şunu şununla birleştirelim. Bunu şununla birleştirdik mi? Tamam, bir dakika şimdi, bir dakika. Bakalım ne çıkacak? Evet, zebra karpuz. Çok güzel. Bir dakika, şimdi puanımıza bakalım sağ üstten. yedi, tamam, elli yedi Brainrot'a ulaşan var. Biz daha yedideyiz. Bu arada arkadaşlar, eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Neyse, biz işimize devam edelim. En son Brainrot'a ulaşmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Bu oyunda. Karpuz çıktı ortaya. Yunus. Bakalım ne çıkacak? Ha, bunu biliyoruz zaten. Şunu da birleştireceğiz. Bu çıktı. Çok saçma bir şey gene. Ödül mü var? Ne bu? Tamam. Ödül parası kazandık. Ödülümüz gelmiş. Diğer ödülümüz sağdan gelmiş. Alalım alalım. Galiba arkadaşlar çark çevirebiliyoruz. Çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Gene hak geldi. Hadi güzel bir şey gelsin. Ah be. Gerçi deminki fena değil. Deminki ödül güzel arkadaşlar. Bin elmas da geldi.
Ha, hız kazanıyoruz. Tamam. Onlardan alacağız. Bunu sen bir git elimden. Bir gitsene kardeşim. Bir dakika. Şunu birleştir. Şöyle al. Bunu kirpiyle birleştireceğiz. Git bakayım. Heh. Oğlum bunlar da benim insan suratına suratına bakıyor. Çok korkunç şunun tipi. Neyse şunu birleştirelim. Evet bakalım çok yeni bir şey çıkacak ortaya. Bakayım. Tamam. Oo, bunun tipi şirinmiş ya. Bu şirin bir şeymiş. Şununla şey yapalım. Biraz şundan alalım ya. Hatta hızdan alacağım. Neredeydi onlar? Tamam, daha hızlı gidiyoruz artık. Biraz şundan satın alalım. Bunu alalım. Şununla birleştirmemiz lazım. Sen gel bakayım. Tamam. Hı. Nerede bir tane kirpimiz vardı bizim? Ha, yokmuş. Bakalım en son türe ulaşabilecek miyiz? Evet, en sonunda beş yüz on ikiye ulaştık ve bunu elde ettik. Bunun adı neydi ya? Bunu, bunun adını bilenler yorumlara yazsın. Bu kaktüs deve işte. Şimdi bakalım devam edeceğiz. Bakalım ondan sonrasında ne var? Onu çok merak ediyorum. Şimdi bundan bizde yok. Biraz şuradan şey alalım ya. Max Brainrot'tan alalım biraz. Tamam. Şununla birleştireceğiz. Nerede bunun öbürü ya? Bundan yok mu başka? Sen bir çekil. Heh. Sen git. Sen gel. Bir de elimizden düşüyorlar bazen. Bunu çözemedim. iki yüz elli altı. Heh, şununla birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar yeni bir tür ortaya çıkacak. Bakalım geliyor. Geliyor. Bu ne lan? Dünyanın en saçma brain rotu geldi. Evet. bin yirmi dörde ulaştık. Devam edelim. Hızlı bir şekilde kasılmamız lazım. Hop. Tamam, şunları birleştirelim. İyi, güzel geliştik ama. Bakalım kaça ulaştık? Sağ üstten bakıyoruz. on birdeyiz şu an.
Bakalım bundan sonraki Brainrot ne? Onu merak ettim. beş bin yedi yüz elmasımız olmuş. Güzel güzel güzel. Bunu alalım. Diğeri nerede? Diğeri yok. Şununla birleştirelim. Ödülümüz geldi bu arada. Ödülü de alalım. Oha arkadaşlar, ödüle bakın. Şimdi hıp hızlıca olayı çözeceğim. Bak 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 bak. Of. elli tane Brainrot ödülü kazandık. Burada hızlı bir gelişim yakalayacağız. Nerede bunun diğeri? Diğeri yok. Şunları bir halledelim. Hı. Güzel güzel güzel. Şunla bu ödül almamız güzel oldu. Bunun diğeri neredeydi? Nerede? Ondan yok herhalde ya. Göremedim ama. Hı. Tamam, kaktüs var. Tamam. Bunu da yaptık. Sen ha bak arkada kalmış, gözükmüyor bir de. Nerede bunun diğeri? Şurada. Tamam, bu elmayı ürettikten sonra elmanın diğeri burada, tamam. Bu ödüller gelişmeyi sağlıyor ya. Güzel oluyor ödülleri kazanmamız. Şimdi bu şurada. Heh, şurada var diğeri, tamam. Uğraşmayacağız. Bir dakika, şunu al bakayım. Ha, bunun diğeri yok işte ya. Yenisine geçeceğim birazdan. Yeni bir Brainrot'a ulaşacağız. Az kaldı. Bir dakika. Şunu al. Hı. Lan bir git. Bunun diğeri yok ya. Şurada. Tamam. Bunu da hallet. Şimdi aha ödül geldi. Bu neymiş? üç tane çevirme hakkı verdi arkadaşlar. Çevirelim. dört hakkımız olmuş toplam. Bakalım çarktan ne kazanacağız. Bu kötü ya. Hadi Brainrot ver. elli tane Brainrot ver hadi ya. Bu da kötü. Yani elmas ne işe yarıyor bilmiyorum ki. bin daha geldi. Tamam, on tane Brainrot. Bu güzel. Hı, tamam. Şimdi gelişeceğiz. Şunu al. Dur bir dakika, bir dakika. Şunu alacağım. Dur lan dur, yanlış alma.
Bir dakika. Şurada. Gene ödülümüz geldi. yüz bin altın. Güzel. E şundan alalım o zaman. Tamam. Bütün para bitti ama iyi oldu. Heh. Yeni bir Brainrot'u açtık. Kivili neydi lan bu hayvanın adı? Ondan işte. Şimdi yenisini açacağız. iki K değeri varmış bunun. dört K. Oo bak bu karizmatik bir şeymiş. Şunun tipine bak. Bu güzelmiş. Şimdi. Oo abi en iyisi bu. Çok şekil şukul bir şeye benziyor. Şimdi bakalım en son seviye olarak neye ulaşacağız? Onu merak ettim. Ha bir dakika, şuradan satın alırız. Tamam. Niye uğraşıyoruz ki? Yok yok. Robux'la gerek yok yani Robux ödemeye. Bunu al. Diğeri nerede bunun? Şurada. Oo, oha bu çok iyiymiş lan. Tipine bakın şunun.
Bu bu kime bakmıştınız?
Yenisine geçeceğiz bu arada. Alamıyorum ya. Gel bakayım. Hop. Gel bakayım. Oo. Kepçe su aygırı. Güzelmiş. Ondan alamıyoruz. Şu an paramız yok. Spamlamak için para yok. Arkadaşlar şimdi kurbağayı, kurbağa demişim. Timsahı birleştirelim. Şu geldi. Şimdi yeni bir şey çıkıyor ortaya. Of. Bu-, bunların isimlerini biliyorsanız yorumlarda yazın. Ben hiçbirini bilmiyorum bu arada. otuz saniye sonra bir sonraki ödülümüz gelecek. Bu arada, e, hızlanmak için bir şeyler alabiliriz. Evet. beş yüz bin, yüz bine artı on beş hız veriyormuş. Şunu alalım. Yeşil iz. Tamam. Güzel hızlandık. Hı. Sen gel bakayım. Şunu alalım. Şu, ha, diğeri yok bundan. Tamam. Ödülümüz geldi. Bin elmas da. Abi elmasla ne alınıyor? Aa bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Elmasla şu yumurtalardan açıyoruz. beş binlik yumurtadan bir tane açıyorum. Hadi çok güzel bir şey çıksın. Oo, Bombardini Gusini çıktı. Güzel. Nerede o? Ha, petmiş bu. Pet olarak kullanıyoruz. Tamam. Bunlar hız mı veriyor? Ne veriyor? Çark çevirelim. Çark hakkımız varmış. Tamam. Bu ödül de güzel.
Hı. Sen gel bakayım. Ajan. Ajan kunduz. Bunun diğeri yok şu an. Neyse biz bir tane daha yumurta açalım. Hadi çok güzel bir şey çıksın. Tamam. Yalnız bu sıradan kötü ya. Kötü çıktı. Kötü pet çıktı. Tamam. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Hız mı veriyor petler bilmiyorum. Gel bakayım. Bunun aynısından başka yok. Şuraya götürelim şunu. Bir dakika. Heh. Tamam. Bunu al bakayım. Heh. Şimdi yeni türü açmak üzere olabiliriz. Hatta biz en iyi aynen açacağız. Evet açtık. O nükleer tung tung sahur. Öyle bir hali var bunun. Şimdi şundan alalım biz ya. Tamam. Biraz şundan spamlayalım da yenilerini açalım hızlıca. Direkt buradan yenisine geçeceğiz. yüz otuz bir bin ederi varmış bunun. Buradan yenisine geçelim. Yeni tür. Oo. Bu bayağı güzel. Bakayım. Gene tung tung geldi. Şunu alalım. Bir dakika dur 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 dur. Arkadaşlar o zaman son bir tür daha görelim. Sonra bölümümüzü bitirelim. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Bir dakika şimdi. Ortalık çok karıştı. Şunu al. Heh. Tamam. Bir sonraki türe geçiyorum. Bu ne ya böyle? Bu normal fil gibi ama değişik bir hali var. Hindistan ceviziymiş ha. Hindistan cevizi fil. Tamam. Hatta arkadaşlar bir tur daha görelim. Videoyu öyle bitirelim. Zaten ikinci türe geldik. Şuradan. Oo, karpuz goril. Bu bayağı karizmatik bir şeymiş. Şuna bak. Şunun tipine bak. Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde brain rotlarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Dışarı çıkab- heh, çıkabiliyormuşuz. Bir sonraki bölümde brain rotları geliştirmeye devam edeceğiz. İnsanlarla yarışacağız. Bunları geç baksanıza neler var insanlarda. Bunları geçmeye çalışacağız bir sonraki bölümde. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.